Herkese merhaba. Bir önceki videoda Git kurulumunu yapmıştık. Şimdi ise Git terminalini kullanmayı öğreneceğiz. İlk olarak ben içinde bulunduğum dosyada neler olduğunu görmek için ls diyorum. Ve dosya içindekileri listeliyorum. Pwd diyerek de içinde bulunduğum dosyayı sorgulayabiliyorum. Sonrasında mkdir diyerek herhangi bir dosya oluşturabiliyorum. Ben kelebek dosyasını oluşturmak istiyorum. Tekrar ls dediğimde oluşturduğum dosyanın buraya eklendiğini görebiliyorum. Ardından cd diyerek bu klasörün içine giriyorum. Klasörün içine girdikten sonra touch komutu ile herhangi bir klasör oluşturabilirim. Bu klasörün uzantısını değiştirerek istersen bir txt dosyası, istersen HTML dosyası, Python, CSS, istediğim klasörü oluşturabiliyorum. Ben şimdilik bir papatya HTML dosyası oluşturayım. İstersem txt dosyası oluşturayım. Ya da Python dosyası oluşturayım. Şimdi tekrar ls dediğimde bakalım oluşturduğum klasör içerisinde gerçekten yazdığım dosyalar var mı? Gördüğünüz gibi Git dosyamda, papatya dosyamda, serenat dosyamda hepsi klasörün içinde var. Tüm dosyaları görebiliyorum. Ardından bütün ekranı temizlemek istersem eğer clear diyorum ve ekranı temizliyorum. Ekranı temizlememe rağmen kaldığım yerden devam edebiliyorum. Ayrıca üst ya da alt ok tuşlarını kullanarak üstteki yazılan komutlara kolaylıkla gidebiliyorum. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere.